Herkese merhaba. Bu bizim ilk videomuz, yani ailece ilk videomuz. Hiç video çekmemiştik. Bir gün yani ilk videomuz. Biz öncelikle kendimizi tanıtalım. Ben Damla. Ben İpek. Kucağımdaki de zaten Beren. Hav hav. O gece. Ben Kaan. Ben de Emre. Evet, bu bizim ilk videomuz ve ilk videomuz olarak da evimizi tanıtalım dedik. Evimizi tanıtalım çünkü biz bizim kendi evimizi bilmiyorum, belki taşınabiliriz daha sonra yeni çocukların okula. Eğer biraz uzak olabilirsem taşınabiliriz diye düşündük. Ama şimdilik böyle yani. Önce size gecenin odasını gösterelim. Burası gecenin odası. Çok şey yapmak yani. Bu arada bunlar da şey, ikizlerin işte şeyleri. İkisini de oraya asmıştık. Orada kaldı. Burası zaten eskiden Emre'nin odasıydı ama şimdi değiştirdik. Buraya gecenin odası yaptık. Hmm, gececiğim sen odana gidip oyun oynayabilirsin. Tamam, bu arada biz şu çantaları alalım yani. Çünkü lazım onlar bize. Bu şekilde burası bizim salonumuz. Salonumuzun hemen yanında bir mutfağımız var. Bu şekilde. Burada yani burada, burada yemekler falan var. Burada Beren için şeyler. Burada çocuklar okula, okula başladığı zaman şeyler var. Burada da öyle salonda yatmamız için şeyler koyduk. Evet, burada çocuklar genellikle zaten oturup oyun falan oynuyorlar. Ben şunları buraya, buraya bırakacağım. Birazcık oturacağım. Tamam, sen bilirsin Kaan. Biz de video oyunu oynayacağız. Tamam çocuklar oynayın. Evet. Ben gezdirmeye devam edeyim. Ha, bu arada orası neresi diye soracaksınız yani. Ben orası, size orasını tanıtmayı unuttum. Burası bizim çalışma odamız yani. Burada bu tarz şeyler var. Dediğim gibi burası mutfak.
Geldiğimiz zaman da burada bu şekilde kağıt, el işi malzemeleri yapmak için bir yer var. Bir de açık ıslak diye buraya bir şeyler koyduk. İşte burada ev anahtarı, on tarz şeyler var. Burası da bahçe, yani ön, ön kısım daha böyle gidiyor burası site olduğu için, yani daha böyle upuzun burası. Bayağı gidiyor, bahçesi çok uzun. Biz bahçeye de bir şeyler koyduk ama buraya böyle koltuklar koymak istedik. O yüzden çok şey koymadık yani. Şimdi o zaman üst kata çıkalım. Evet, ikinci kata geldik. Burası bizim ikinci katımız. Hemen şöyle gezdirmeye başlayayım. Burası bizim yatak odamız Kaan'la. Biz burada kalıyoruz. Buraya gardırop ekledik. Şuradan işte benim takılarım falan, onun tarzı şapkalar falan var. Burası Emre'nin odası. Böyle şeyler koyduk. Burada Emre'nin gece lambası. Gene her odaya, yalnız her odaya şu lambadan koyduk. Çünkü daha hoşumuza gitti. Ondan sonra burası bizim banyomuz. Bu şekilde yaptık banyoyu da. Şuraya da bir tane çiçek koydum dekorasyon olarak. Evet, geldik Beren ve İpek'in odasına. Burası da Beren ve İpek'in odası. Hani ikisi beraber kalıyorlar. Şöyle camın kenarına yastıklar falan koymak istedim. Buraya çadır kurduk onlar oynasınlar diye. Buraya İpek'in kıyafetlerini astık. Burada da Beren için şeyler var. Masa falan koyduk. O şekilde yani. Şurada e, İpek keman çalmayı öğrendiği için bu aralar. <laughs> O yüzden orada şeyler de var o şekilde. Hazır gelmişken ben bir Beren'i de yatırayım da biraz uyusun o. Şey, Emre'nin odasını tam tanıtmadım. Emre'nin odasında bu şekilde bilgisayar yeri var. Burada onun da dolabı var. Onunkini kapaklı aldık. Burada onun küçük kişisel robotu var. Her işini yapabiliyor. Merhaba. Ne istersiniz? Yok canım, bir şey istemem. Sen sadece Emre'nin odasını süpür. Hatta tüm odaları süpür. Tamam. Burada da bir şekilde Emre'nin şeyleri falan filan var işte. Şimdi gidelim. Daha var, daha bitmedi. Evet. Burası bizim, yani bu şekilde yaptık burasını. Üç tane şemsiye koyduk. Ama burasının yani üç tane neydi bu mu? Şemsiyeydi galiba. Evet, şemsiye koyduk buraya. Burasını değiştirmeyi düşünüyoruz açıkçası. Daha farklı şeyler koymayı düşünüyoruz biz Kaan'la. Bayağı düşündük bu konu hakkında. Burada da bu şekilde yani şöyle şeyler yapabileceğimiz yani. Ben arada yoga yaptığım için bunlar var ve çocuklar için de bir tane aldık. Burada da bu şekilde ağırlıklarımız var bizim.
Buraya da bu şekilde aynı şekilde yani şey koyduk işte havuzun tam üstüne de. Evet. Yani evimiz bu kadar. Bir de evimizin en alt bodrum katı var. Orasında orasında aynı şekilde ev gibi yaptık. Banyosu var. Orasında mutfağı var. Yani aslında mutfakta da eşyalar yok. Çünkü çocuklar orada sadece oyun oynamaya gidiyorlar. Ben gene size oraya da göstereyim. Böyle gerçekten yatak odası yataklar falan da var. Koyduk yani. Çocuklar için koyduk bir sürü şey ama yani içlerinde hiçbir kıyafet falan filan yok. Onun tarz şeyler yok. O zaman biz gidelim. Evet, burası da dediğim gibi çocuklar için ayarlanmış. Yani kameralar falan var çocukları görebilmemiz için. Buradan aynı şekilde kapıdan yani dışarıda kim olursa görebilsinler diye. Burada dezenfektan var. Dezenfektan şey için yani. Buraya birkaç tane atıştırmalık koyduk. Acıkırlarsa yesinler diye. Buraya mikser falan koyduk çünkü çünkü İpek arada pasta falan yapabiliyor. Evet, burası da aynı şekilde dediğim çocuklar için tasarlandı. Burada bizim civcivimiz var. Çocuklar her gün buraya geliyorlar. Bu civcivle oynuyorlar yani. Civcivi bayağı sevdiler. Ondan sonra buraya bir şekilde onlar için oyun açtı. Oyun yani yani işte koyduk. Burada bu şekilde gene oynamaları için küçük raf falan var. Burada çocuklar evcilik oynadıkları zaman yazsınlar diye. Bu arada buraları birazcık kırık dökük. Çünkü yani bodrum olduğu için biz boyadık ama kırıkları tamir edemedik. İnşallah yakında onları da tamir etmeye çalışacağız. Evet. Burası da bu şekilde şimdi yani. Yukarıdan ben az önce bir bağırışmalar duydum. Yani iki dakika, iki saniyeliğine bir video duydum ama az önce yukarıdan bağırışmalar falan duydum. Gidip bakayım bakayım. Yani çünkü az önce bayağı bir bağırışma duydum. Aa çocuklar siz neden ağlıyorsunuz? Anne, senin bu tuttuğun bakıcı bakıcı değil. Her şeyi elimizden aldı, bize kızdı. Evet anne, biz bu bakıcıyı hiç sevmedik. Öyle mi Bengü? Ne yapayım? Damla Hanım ya, çok sinir ediyorlar bu çocuklar beni ama. Ama onları oynasınlar diye ben ellerine verdim. Ne? Yani bir dakika şimdi. Haşiye siz mi verdiniz çocuklar oynasın diye bunları? Evet, ben vermiştim. Hay Bengü Hanım, ben çok yanlış, yanlış anlamışım. Çok özür dilerim, ben en iyisi çıkayım. Bence de çık göz ve gözüme de görünme yani şu. Hay Allah'ım ya, şu Bengü de bir deli. Hadi gelin tamam çocuklar, siz oynayın birazcık evde. Hadi gelin bakalım.
Anne bizim uykumuz geldi birazcık. Birazcık uykunuz mu geldi sizin birazcık? Evet. Tamam o zaman hadi gelin bakalım. Birazcık uyuyun bakalım. Birazcık. Geldik. Bu bölüm benim bölümüm. Sakın bölümüme geçme. Sen de benimkine geçme o zaman. Gıcık. Sensin o. Hayır sensin gıcıksın işte çocuk gıcık. Ya sensin gıcık. Anne şu oyuna bir şey de bak beni şey ediyor. Aa, ama çocuklar. Yerlerinize geçin bakayım. İlk videomuzdan daha tartışmaya başladınız ya. İkiniz de yataklara bakayım. Hı? Bir saat sonra ikinizi de kaldıracağım. Yürüyün ya tabii ki yataklara. Uf tamam ya. Tamam. Ay çocuklar beni de sinir etmeye başladılar. Yeter artık ya. Hani sizin de gördüğünüz gibi burası da çocuklar için şey. Ben şimdi bir yukarı çıkayım bakayım. Şu Bengü'ye daha hesap vereceğim. Allah'ım. Sen görürsün şimdi Bengü Hanım. Sen benim çocuklarıma nasıl kızarsın benim iznim olmadan? Şimdi görürsün sen. Ne yapıyorsun canım benim? Telefona bakınıyorum. İyi tamam sen bakın. Sen neler olduğunu bilme zaten hiçbir şey. Ne olmuş? Ne? Bengü doğru mu bunlar? Şey ben bilmiyordum ki ama sizin verdiğiniz ellerine. Genellikle çünkü şey aletlerini yasaklamıştınız da o yüzden yani. Kovuldun Bengü. Ama ya. Of ya. Tek işimi de kaybettim. Şimdi kimse almayacak beni. Biraz şeylerimi alayım şuradan, eşyalarımı. Hoşça kal gece. Hav hav hav. Nereye gidiyorsun ya? Anasını satayım, köpek konuştu lan. Ya tabii ben konuşuyorum. Salak mısın kızım sen? Ben konuşuyorum zaten. Allah Allah, bunlar da bir mal ya.
Merhaba Damla. Merhaba Kaan. Ne? Köpek konuşuyor. Bismillah, bismillah, bismillah. A- az önce o köpek konuştu mu? E- evet konuştu. Ya Allah'ım, bu evdeki neden herkes benim konuşmamı şaşırıyor ya? Merhaba Cin, nasılsın? Aa, o köpek konuşuyor. Ulan cin bile kaçtı lan. Allah Allah. Bu salak cin neden kaçtı gene acaba? Her neyse, ben burada oturuyorum. Siz, siz gidin de şu salak Bengü'yü yollayın. Bismillah, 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 bismillah. Allah'ım sen kurtar. Allah'ım. Yattım, Allah kaldır beni. Rahmetinle doldur beni. Allah'ım ne olur uyandır beni. Bismillah, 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 bismillah. <clears throat> Nerede kalmıştık? Konuda dönelim. Ulan salak. Burada köpek konuşuyor, sen hala da konu diyorsun. Ay ne bileyim ben be. Abartma beni. Bismillah, bismillah. Tövbe, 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 tövbe. Bu aile, bu aile ayrı bir değişik abi ya. Bekle şurada onların aileden. Yok yok almayayım ya. Sonra kızar. Şu boya kalemlerini ben almıştım çocuklara, geri alıyorum. Çocukların artı bu. Ondan sonra ne almıştım? Ben çocuklara bunu almıştım. Defter almıştım. Hepsini geri alayım ki şeyimi bilsinler. Kıymetimi tövbe tövbe ya bunlar da. Ay ay cinli köpek, cinli köpek. Lan ne cin lan? Siktir. Ay, kaç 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 kaç. Allah Allah Allah. Bu gerçekten köpek köpek değil. Bu köpek köpek değil. Ay bismillah bismillah. Kurtul kurtul. Bismillah bismillah. Allah Allah, bu Bengi abla neden kaçtı acaba bismillah diye diye. Ne bileyim ben ya, kesin annemle babamdan azar işitmiştir kesin. Ding dong ding dong, ana baba. Bakayım kim gelmiş. Aa çocuklar. Gelin çocuklar, hoş geldiniz. Hoş bulduk anneciğim. Bu Bengi abla neden gene ba- bağırıyor bismillah bismillah diye. Çocuklar gece konuşuyor da o yüzden. Ne? Gece konuşuyor anne. Bilmiyor muydunuz? Tabii ki de bilmiyorduk. Gece konuşmuyor ki. Konuşmuyordu ki yani. Anne abartmayın isterseniz. Gece sekiz yıldır bizim köp yani sekiz yıldır bizim köpeğimiz ve çok abartıyorsunuz. Çocuklar siz daha dört yaşındasınız. Nereden biliyorsunuz siz sekiz yıldır bizim köpeğimiz olduğunu? Ece'nin. Anneciğim eski annelerden biliyoruz herhalde. Çok mantıklı konuşuyorsun değil mi sen sanki İpek? Hadi bakalım çocuklar. İkiniz de odalarınıza çıkıyorsunuz.
Yürüyün bakayım, biz çıkartıyoruz sizi odalarınıza. Saat geç oldu bak, gece oldu. Siz hala daha ayaktasınız. Anne ne gecesi ya, daha akşam olmasına bir saat var. Sen şimdi gö- Hani gece olmamıştı hanımefendi? Yürüyün bakayım. Gidiyoruz. Yok ya, biz de yorulduk bugün. Evet artık yani yatalım, biz de çok yorulduk bugün. Hadi gidelim. Çocuklar bu arada sizi o elindekilerinizi yani sizin odanıza koyacağız. Sen şey yatır. Tamam ben onu yatırırım. Gel bakalım oğlum. Tamam gel bakalım İpek'ciğim. Ben de seni ve kardeşini yatıracağım. Sonra da kendi kişisel bakımımı yapıp uyuyacağım ben de. Bu arada bundaki Hindistan cevizi gerçekten ne alakalı lan? Biz Hindistan cevizi mi getirdik şeyden? Her neyse. Bu zaten şeye bizim odamıza kasaya gidecek. O yüzden onu şimdilik şuraya koyuyorum. Bu senin mayon ve kardeşinin mayosu. Asacak bir yer bulamıyorum artık yani çok şeyin var. Kıyafetin var İpek. Kıyafetlerin çok fazla olmaya başladı senin. Ne yapayım anne ya? Uf, sen de her şeyi zaten kızıyorsun. Yok ya, ben sanki her şeye kızıyorum. Değiştir bakayım üstüne. Üf tamam ya. Hı. Çıkar şimdi onu da. Koy bakayım şuraya. Tak şeyini. Oldu mu? Oldu. Hadi bakalım yatağına çık. Üf tamam ya. Anne var ya sen çok sıkıcısın. Değilim. Yat hadi yatağına. Uf, zaten her şeyde bir cevabım var. Tabii var, ben anneyim. Üf, uyuşamam sen, hadi geceler. İyi geceler. Allah'ım ya. Kızım Meril'im gel hadi. Sen de şey yapalım. Şunda bir de bizim kıyafetlerimiz de var. O yüzden şunu da götürelim. Şu çocuğun mayosunu da bak ben çocuk bak ben çocuğu yatırdım. Daha çok daha şimdi şey yapıyorum. Daha şimdi Beril'e yemek yedireceğim. Ondan sonra ben de kişisel bakımı yapıp yatacağım. Sen de hemen uyut onu. Ee, tamam oğlum. Ben pek yani anlamıyorum sonuçta bu çocuk işlerinden. Allah'ım sen sen nasıl bir delisin malsın ya? Anlamıyorum ben de seni. Her neyse sen şunu giy bakayım. Baba yani annem bana yatarken onu değil bunu giy diyor. İyi tamam işte ne fark eder ya, giy. İyi tamam. O başındakini koy bakayım şuraya. Heh.
Duyla. Ana! Lambayı kıyıyorduk. Dikkat etsene biraz. Baba ne bileyim ben ya bu lambada ya. Sabit sabit durmuyor. Nasıl bir lamba aldıysanız artık. Bizim suçumuz değil yani, sizin suçunuz. Sinirimi bozmayın şimdi benim. Valla bak ben seni, ben de senin sinirini bozacağım. Wow. Yat lan, yat lan yerine. İyi tamam, hadi iyi geceler. İyi geceler Allah'ım yarabbim. Çocuk da bir ayrı mal. Evet anneciğim, aç bakalım ağzını beri. Hı, bitti. Aferin sana. Bakalım yatağına. Gidelim. Şu biberini de senin odana koyalım. Ben ben bir dakika lan. Ben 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 işte ben çocuğu uyutup geliyorum ya. Hadi bay bay. Bay bay. Allah'ım ya. Bu da bir ayrı mal. Ben mal değilim, sensin o. İyi tamam be, sus. Allah, bir de bana da karşı gelmeye başladı bu. Her neyse hadi bakalım canım. İyi geceler. Şunu şuraya koyalım. Evet, şimdi ben kişisel bakım yapacağım. Tabii önce... Ne oluyor ya? Her neyse. Evet. Dediğim gibi kişisel bakım yapacağım. Şimdi öncelikle şurayı açıyoruz. Tam bütün malzemelerimi çıkartıyorum. Şuradan şeyimi giyiyorum. Tabii ki de yani. Çıkartıyorum ve şuradan maskemi alıp yapıyorum. Evet, şimdi bakımımızı yapalım artık, uyuyalım yani çok geç oldu, saat saat on iki oldu. Şu bakımdan birazcık yüzüme ve vücuduma biraz uygulayayım. Tamamdır. Şimdi şu yağdan birazcık uygulayalım. Of. Hmm. Tenim yumuşasın. Birazcık şunu şey yapalım. Gözlerime su kullanacağım şundan. Hmm. Bir de birazcık şey hava kokusu. Oh, çok güzel oldu. Şimdi bakayım bir kendime. Of, çok güzel görünüyor cildim. Sabah kalktığımda çok güzel de makyaj da yaparım. Evet, artık ben de uyumaya gideyim. Bir saniye dur. Aa, bir dakika.
Hı. Tam şöyle elimi de pisletmiştim. Şuradan elimi de sildim. Şöyle sileyim ellerimi. Atalım. Evet. Şimdi artık ben de uyumaya gideyim. Çocuklar falan uyudu. Artık ben de yatayım. Sen yatmadın mı ya? Yatman gerekiyor artık. Bilmiyorum, yatasım yok. Hadi uyuyacaksın. Uyuman gerekiyor senin de. Giy sen de üstünü. Uf, tamam dur. Şuradan giyeyim bornozumu. Evet, artık yatalım. Tam iyi geceler. Geceler. Ay, üstümü de giyineyim güzelce. Saçlarım çok güzel olmuş ya. Bu havlu çok işime görüyor benim. Buradan hemen telefonumu alayım. Bu arada artık ben kapatıyorum. Hoşçakalın. İkinci videomda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, biliyorsunuz ki benim ilk videom ve ilk video birazcık ağır oldu. Evet, ilk video olarak bayağı bir ağır oldu. Hepinize hoşçakalın. Görüşürüz.